Tarih ve tabiat zenginlikleriyle dopdolu diğer bir ilçe de Boyabat'tır. Sinop'un en büyük ilçesidir Boyabat. Otomobilinizden indiğinizde birkaç yüz metre yürüyerek Boyabat Kalesi'ne ulaşırsınız. Kaleden aşağıya baktığınızda bütün heybetiyle Boyabat karşınızdadır. Ortasından süzülüp akan Kızılırmak sizi selamlar. Birçok tarihi filmlerin doğal seti olarak kullanılan bu muhteşem mekan sizi tarihin derinliklerine alıp götürüverir. Anadolu'nun genelinde olduğu gibi Boyabat'ta da nice uygarlıklar hüküm sürmüştür. Kale bugünkü durumu ile surları, burçları ve yapım malzemesi ile Osmanlı Kalesi olduğu apaçık görülen kalenin temelleri çok daha öncelere atılmıştır. Bu nedenle kaleyi eski ve yeni kale olarak iki bölümde incelemek mümkündür. Eski kalenin temelleri milattan önce altıncı yüzyılın başlarında Paflagonyalılar zamanında yapılmıştır. Kalenin bir kitabesi olmadığından yapılış tarihi bilinmiyor. Ama ziyaretçilerine yaşattığı doyumsuz manzara ve tarihi atmosfer unutulacak gibi görünmüyor.
Burası da e, Boyabat'ın en meşhur piknik yeri, piknik alanı Kalebağ mevkisi. E, Gazidere Çayı kenarında kurulmuş. İlçeye çok yakın. Hafta sonlarında ilçe halkının piknik yaptığı yer. Yeşil bir alan. Belediyenin sosyal tesisleri var.
Sinop'un her köşesini süslediği gibi Boyabat'ta da tarihi evler görsel bir şölene dönüşüyor. Toprağın özellikli olması nedeniyle tuğla sanayi oldukça yaygın. Sık sık tuğla fabrikaları ile karşılaşıyoruz. Bu özel toprak emek ile yoğrulduğunda kızgın fırınlardan tuğla olarak çıkıyor ve yuvamızın yapı taşı oluveriyor.
Boyabat'ın Salar Köyü'nde tuğla fabrikalarını gezerken karşımıza kaya mezarı çıkıyor. Burası da ayrı bir güzellik. Üç sütunlu bir girişi bulunan Salar Köyü kaya mezarının üzerinde üçgenlik alınlık bulunuyor. Ayrıca sütunlar üzerinde aslan figürleri yapılmış sütun başlıkları mevcut. Alınlığın her iki tarafında aslan ve insan kabartmaları yer alıyor. Kabartmaların bir kısmı zaman içinde tahrip olmuş. Kalker kayaya oyularak yapılan bu mezar anıtın Paflagonyalılar tarafından milattan önce yedinci yüzyılda yapıldığı sanılmaktadır.